Kalpli Göl varmış. Kalpli Göl'e doğru gidiyorum. Kalpli Göl'e gider diyor. Antik liman ve batık sütunları. Gidelim bakalım. Neredeymiş bu Kalpli Göl? Bir tabela daha koysaydınız iyi olurmuş da. Bu Kalpli Göl'ü ben duymuştum. Daha önce de belli zamanları var diye de biliyorum. Belli zamanlarda mı tam rengine dönüyormuş, ne oluyormuş? Öyle bir şeymiş işte, Google'dan bakın. Her şeyi de benden beklemeyin be ya. Hakikaten kalbe benziyor ha. Buna tepeden bakınca drone uçuracaksın burada. Antik, antik bir yer daha var da. Neyse. Gerçekten kalpli kalpli. Allah, ben de kaydım. Nereye gidiyorsun? Dursana kumun üstünde. Hadi bakayım. Ha, size kalpli göl. Etrafında dönmeye gerek var mı? Var mı ya buranın etrafında dönmeye? Şöyle bir gideyim biraz, yürüyeyim bari. Allah, kuma gelmişim ya. Motor kuma hiç şey yapmıyor. Kaskı da çıkarmayın, böyle gideyim ya, ne olacak? İkide bir ikide bir kask çıkarmaktan manyak oldum zaten. Kask çıkar, kamerayı çıkar, in, kalk. Aa, hafiften kırmızılık var ha. Ya işte bir göl. Şu ucu biraz buraya bükülmüş. Kalbe benzetmişler. Hepsi bu. Sonra kalpli göl olmuş. Ama drone'la tepeden baksan tam kalp gibi gözlü. Gidelim. Antik kent var, oraya gidelim bari. Çekiyor mu GoPro, beni mi kandırıyorsun yoksa? Hadi bakayım, gidelim be ya. Oraya doğru gidiyorum. Alexsandria antik kent galiba. Gidince daha net ismini telaffuz ederiz. O da buraya yakın bir yerde. Hadi bakalım, kahvaltımızı da yaptık. Kendimize geldik. Buralarda bir yerde gösteriyor navigasyon. Belki de yanlış gösteriyor, bilmiyorum.
Aa, burası. Bunun neresi antik kent ya? Allah Allah. Kale olarak geçiyor. Ören yeri biraz daha ilerisiymiş, bakalım. Evet, burası. Alexandria Thomas. Milattan önce üç yüz on yılında e, İskender tarafından kurulmuş bir şehir. Daha sonra İskender'in fethettiği şehir ismi olarak Alexandra olarak değiştirilmiş. İskender'in fethettiği şehir Alexandra. Kısa bir görüntü alıp gideceğim. Şöyle gerekli bilgileri size yaklaştırayım. Milattan önce üç yüzlü yıllar.
Bu su yolu galiba. Tabelada yazıyordu su yolu diye. Büyük İskender'in de fethetmediği yer kalmamış. Bak şu taş olabilir mi diyeceğim ama. Bu belki ya. Şu alttaki. Abi de şu ortadakiler. Yani tam o dönemden kalma olarak azdır. Türkiye'nin her yeri tarih ya. Tarih abiciğim. Restore edilmiş. Bu arada ücretsiz giriyorsunuz. Herhangi bir para ödemesi veya müze kart gibi bir şey yok. Zaten görevli de yok. İçeri girilmiyor galiba. Girilse daha yakından çekerdik ama gerek de yok. Şuran değilmiş. Şimdi buradan bir geyikli yapacağız. Ben bir talcit alayım. Eczaneye uğrayıp. Oradan Ezine'ye geçeceğim. Yani Ezine'ye gezmek için gideceğim. Herhangi bir lokasyon bakmadım. Hani merkezde ne vardır ne yoktur ama öyle bir gezmek için gideceğim. Zaten fazla bir mesafe yok. Ezine'den sonra bir de Troy antik kenti var galiba. Troy.
Bir de oraya giderim. Ondan sonrasını ondan sonra düşünürüz. Hadi bakalım, şu an Dalyan'dan geçiyoruz. <clears throat> Dalyan'da güzel bir kahvaltı yaptım. İyiydi yani gerçekten. Mekanın ismini de hatırlamıyorum valla. Pansiyon, çadır, kamp alanı. Bak bu manzara pansiyon da çok güzel. Kamp alanı pardon. Çadır kamp. İkisi de. Bu da tepeden bakıyor denize ama benim yerim de güzel. Benim yerim de tepeden bakıyor denize. İçi orman, tepeden bakıyor denize. En sevdiğim tarz budur. Aa, şurada bir villan olacak. Yaşlanacaksın orada da yani, başka da bir şey yapmayacaksın. Yani zaten Türkiye'nin her tarafını bitirdikten sonra yani bir deniz kenarında iyi veya kötü bir yer alabilirsem orada yaşlanmayı düşünüyorum. Çok fazla bir yere kıpırdamadan bahçe işleriyle uğraşarak nadiren, ama ben yine dayanamam ya. Alırım motorumu, karavanım varsa karavanımı, şunumu bunumu yine çıkarım yollara. Sıkılırım sabit Allah. Hoppa. Evet, Dalyan'ı geçtik, gidiyoruz. Geyikli'ye kadar yürürdük. Çarşısına çıktığımızda. Askerdeyken. Her zaman değil ama. Bir kere mi yaptık, iki kere mi yaptık bilmiyorum. Bir kere kesin yaptık da iki kere yaptık mı? İki, iki kere yaptık herhalde. Genelde minibüslerle gidip geliyorduk. Yalnız Geyikli'yi bayağı bir askeriye, yani bizim tabur binin üzerindeydi. Bayağı bir Geyikli'yi besliyordu yani. Esnafını falan. Tabur kalktıktan sonra esnaflar bayağı bir işleri düşmüştür. Mesela Çanakkale'yi de güzel besliyor asker esnafı. Yani Eskişehir'i mesela öğrenci besliyor. Gibi gibi. Askeriyenin olduğu yerlerde esnafın yüzü gülüyor. Hmm, Geyikli'ye gelmişim. Ha, Geyikli şeye geldim ben. Sahildeyim doğru. Beni sahile getirdi doğru ya.
Sahilden sağ yapacağız. Yarın da buradan feribotla Bozcaada'ya geçmeyi düşünüyorum. Günümü Bozcaada'da, hatta günümün ne kadarını Bozcaada'da geçiririm bilmiyorum ama henüz ondan emin değilim yarın. Hadi bakalım gidelim. Bu yolu da yürürdük Geyikli'ye kadar. Allah. Biz yürümeyi severdik.
Hafif sola yönelin. Ardından yol nedeniyle sağda kalacak.
Ata Demirer Eyvah Eyvah Parkı. Dizi burada çekildi ya. Ya dizi diyorum, film. Sinema filmi. Parkın ismini Eyvah Eyvah koymuşlar. Burada birçok yerin ismi Eyvah Eyvah. Ezine'ye de benim tabur yolundan gidiliyor. Tabur, benim tabur ne oldu acaba ya? İlk dün itfaiye araçları, belediyeler falan oradaydı. Belki bugün uğramam da yarın son gün giderken bir içeri girebilirim. Deneyebilirim şansımı.
Nasıl sağa doğru kıvrılıyor? Heh, tabura buradan gelir diyor. Geyikli Denizleri Eğitim Taburu. Arkamdaki araç niye yavaş geliyor? Ben bakarak gideceğim zaten ya. Abi sen bir git. Geyikli Gizli Cennet. Ha, bizim taburun ha, nöbet kuleleri gözüküyor. O nöbet kulelerinden birini ben pançoladım. Hatta ikisini ben pançoladım orada. Vay be. Hatırlıyorum. Dur, taburun şeyi sınırlarından bir gideyim ya. Şu taburun sınırları buradan başlıyor. <laughs> Atış yerleri. Yakın mesafe, uzun mesafe atış yerleri. Devam edelim bakalım. Aa, ot çöp bitmiş. Ulan şu trafiğin yoğunluğuna bak. Nereden geliyorsunuz abi bu kadar?
Binalar var ama yıkılmaya yüz tutmuş hepsi. Çoğu yıkılmış. Ay yavrum ay. Şş, motor park etmeye de yer yok ki. Şuralarda park edip çekim yapalım. Hmm. Vay anam vay. Geyikli Deniz Er Eğitim Taburu. Ya. Yıkılmış viran olmuş. Ya burayı ben izin alıp gezsem mi ya? Bak şu kulede az nöbet tutmadım var ya. Şu kulede az nöbet tutmadım. Vay be. Hey be, elimde tüfek. Az mı nöbet tuttum be? İçerisi. Evet. Burası da arazi tuvaletleri. Ön tarafı tuvalet olması lazım. Benim zamanımda bu yol çok kötüydü. Yani daracık bir yoldu. Delik deşikti. Şimdi hakikaten yol yapmışlar yani buraya. Bilenler bilir. Çok bozuktu bu yol. Ama daha nostaljikti. Hadi bakalım. Ezine'yi de bir turlayalım. Sonra dönelim geri. Oradan antik kente gideriz. Troya. Sonra Geyikli iskelesine geleceğim. Orada biraz vakit öldüreceğim. Gün batımı, mün batımı derken çadıra geçerim. Yarın da Bozcaada. Yarın da Bozcaada'yı gezeceğim. Motorla mı giderim? Motorla gideceğim mecbur. Ee, orada kalabilir miyim bilmiyorum. Abi bu Üvecik yolunu yapmışlar ya. Şey aman e, Ezine yolunu yapmışlar ya. Ezine yolu çok şeydi ya.
Lan arkadan araba gel gelmesin de biz Ezine'yi burayı gösteriyor biz. Ha, Allah'tan yol tenha. Ha. Vay be. Ezine yolu Paris yolu gibi olmuş. Bizim zamanımızda böyle miydi ya? O gösterdiğim tabur kadar eskiydi bu yolda. Hadi bakalım Ezine. Geliyorum. Basalım biraz. Tavşanlı Adası vardı zannedersem. O şey de zaten Kalpli Göl de Ezine'ye bağlıymış. Orayı gezdik. Antik kent de Alexandria. O da Ezine'ye bağlıymış. Orayı da gezdik. Hani birkaç yer var Ezine'ye bağlı da öyle aşırı değecek bir yerde kalmadı yani. Ben öyle bir vakit geçirmeye gidiyorum yani. Ezine'nin peyniri meşhur, güzel. Yani ben yemedim de diyorlar yani güzel diyorlar. Hatta komutan bana astsubay buraya peynir almaya göndermişti. Bir gün beni çarşı iznine çıkarıp peynir almaya göndermişti. Ezine peynirini pazardan taze taze. Ezine'nin nüfusu otuz bin. Geldik zaten, fazla bir şey kalmadı. Ben şimdi Ezine'de de bir soda içerim. Soda içerek dolaşıyorum her tarafı. Aferin lan kerata geçtim ben hadi. Ulan merkeze nereden gideceğiz şimdi? Düz, düz mü gidiyoruz? Düz gidiyoruz öyle. Ortadan bir köprü geçiyor zaten merkezin. Çay geçiyor. Acaba işte o çayı bulmak lazım da herhalde düz gidiyoruz ya. Sanırım düz gidiyoruz. Burası zaten yukarı şey. Mesire alanı.
Evet, bahsettiğim köprü burası. Evet, hep burası. Biraz değiştirmişler köprüyü. Geçiyor dediğim, köprü geçiyor dediğim yer burası. İlerlerde çay bahçeleri. Şu iç kısımda bir çarşı var. O çarşıdan da gideyim de. Öyle geleyim, burada bir soda içerim. Bak ezine peyniri diyor. Şuradan biz de dönelim ya. Ha, benim dediğim köprü bura. Orada değil. Dediğim köprü bura. Dur bakayım, bura herhalde ya. Bura bura tabii. O başka bir yerinden girmiş. Tabii biz bu köprüden geçiyorduk. Pazar yeri de... Ha, dedim çarşı. Bakayım bir bakayım. Orada olabilir, burada olabilir. Çarşıda şura olabilir. Şöyle gidelim bakalım da. Buralar. Selam Ezine, ben geldim. Şu göbekten döneyim. Burada da askeriye var. Göbekten döneyim, çarşıya dalayım. Evet, burası da Ezine Çarşı. Motorla gezmek daha iyi oluyor. Yürüyerek gezince hem yanıyorsun hem çok vakit kayboluyor.
Şuradan yol çıkıyor mu öbür taraf? Acaba? Çıkıyor herhalde. Dar ara var buraya, biliyorum. Dar çarşı var. Bu dar çarşıdan geçelim de. Askerdeyken Geyikli'den buraya gelip askeri ihtiyaçlarımızı burada gideriyorduk. Yani malzeme, işte tıraş bıçağıdır, şudur, sigaradır. Ondan sonra işte askere ne lazım olacaksa Geyikli'de bulunmayanları, Geyikli'de fazla bir şey yok zaten. Buradan alıyorduk. Şimdi kapatalım artık ya. Troya Antik Kenti'ne gidiyorum şu anda. Ezine'nin içinde bayağı dolaştım, yordu beni. Hadi bakalım Troy.